Yandı. Yandı. Başladı.
Ana! Şu arkadan çek Kadir, arkadan. Şu arkadan. Biraz arkadan.
Balığımız bayağı güzel yalnız.
Dakika yazıyor mu Kadir orada?
Hı?
Dakikası yazıyor mu? Bu bugün çekiyor.
Yazıyor. Daha yarım dakikadır çekiyorsun ya. Eskileri saymıyorum. Daha önceki çektiklerini saymıyorsun.
Baya güzel bir balık.
Evet. Cir cir asılıyor. Evet, yaklaştı birazcık. Bu tarafa mı geldi? Sudan çıkmadı da.
Kadir arkandan çeker misin Kadir? Kadir ar arkadan ben, ben, hakikaten ben de bir arkadan çek.
Tam sudan çıkmadı da.
Şurada bir yerde abi.
Ha. Ha, şimdi birazcık belli olmaya başladı. Ha, yan yan gidiyor.
Valla kafasından denk getirdi.
Oo, oo.
Nasıl ettin ya?
Oo, asılmaya başladı yine. Sen de çok oynuyorsun ya Adnancığım.
Yüzeye çıkmadı ki.
Niye çıkmadı o yukarıda?
Çıkmadı.
İyi ama.
Şu orada atlayışından belliydi ya.
Evet.
İyi oldu.
Hala çıkmadı lan. Kenara geldi hala çıkmadı daha bak. Ha, birazcık bir şey olur gibi oldu ama. Ona baksana ne biçim kayıyor gidiyor ya.
Hmm.
Allah Allah.
İyi gezdiriyor ya.
İyi gezdiriyor. Nereye gidiyor? Ben anlamadım ki.
Vallahi iyi gezdiriyor.
Kenara gidiyor ama.
Hmm.
Ha, şimdi birazcık fare yaptı gibi ama.
Ya şimdi bak. Şimdi çıkacak yüzeye. Kalamayı sıkmaya korkuyorum. Kalamayı sıksam patlatacak.
Gel gel adam gibi ya. Ne böyle?
Oo.
Tamam işte şimdi şimdi ayvaydı. Döndü. Ha, kuyruk göründü. Kuyruktan geçmiş o büyük bir ihtimal.
Ha?
Kuyruktan geçmiş herhalde.
Kuyruktan mı geçti yoksa şeyinden mi? Bilemiyorum.
Kuyruktan gibi. Baksana kafası sağ boş. Ha, kuyruktan dediğim gibi işte.
Köpek demesin ya.
Niye çıkmıyor lan yukarı?
Bu
Kuyruktan oldu. Zorlu. Sen de korkuyorsun nasıl mı?
bu evet. Tabii
Hı.
en tehlikeli yerde bu yan gelmek.
Ben gelen mi?
Ya gerek yok, gerek yok. Bunu birisiyle çıkarırsam ne anlamı kaldı?
Yani.
Bunu ben kendim çıkarmam.
Hadi bakalım sen de. <laughs>
Çıkar çıkart.
Ağzında gibi abi yine.
Yok yok değil.
Kuyrukta mı?
Ağzında ağzında.
Karnını,
Karnında mı?
ağzını mı?
Karnında gibi.
Ağzında ağzında.
Evet.
Yok yok.
Karnında abi lan.
Tam ucunda da değil. Kaçma ihtimal çok yüksek.
Vallahi.
Kaçmaz. Benim oğlum evde kaçmaz.
Yırttırırsa abi.
Gelen mi?
Ha gerek yok, gerek yok.
Arkadan arkadan kalk diyeceğim, şey yapacağım.
Gerek yok, kaçarsa kaç.
Ay gazın önemli değil, ben onu demedim.
Sıkıntı yok.
Orasından değil bak. Çenenin altından. Çenenin altında bir yer vardır. Oradan tutarsan hiçbir yere kaçmaz. Çene altı, çene altı, çene altı. Ha? Ha işte oradan çektin mi tamam bitti. Oradan elini de batmaz. Yalnız bu geri salınacak.
Oo.
Geri salınacak bu.
<laughs> Paşam, hoş geldin.
Hadi rastgele bakalım. Hoş geldin güle güle.
Geri salınacak. Neden abi?
Hiç haber çok.
Yumurtada mı?
Hmm. Rastgele Adnan Usta.
Sağ ol.
Çok güzelmiş ama.
Bir
Balık hakikaten güzel.
güzel baya.
Sarı kuş gibi aynı.
Hadi fotoğraf makinen var, çekiversene.
Benim yok abi lan.
Geri koyuvereceğim çünkü fotoğraf olsun. Neyse.
Şimdi videoyu kapatmadan salıyor mu?
Salalım.
Dur şimdi.
Hadi bakalım. Tosuna bak dur.
Maşallah.
Yanlış zamanda geldim. Hadi bakalım.
Maşallah maşallah maşallah.
Hadi bakalım. Güle güle. Hadi bakalım.
Vay be.
Dur lan hemen salma, bırak.
Hop.
Biraz sevinsin eleme yazık.
<laughs>
<laughs> Kapatıyorum Adnan Usta.